Biliyorum ki hepimiz zamanımızı kaliteli geçirmek istiyoruz. Yeni şeyler öğrenmek istiyoruz. Yeni şeyler deneyimleyerek geçirmek istiyoruz. İşte kitap okumak istiyoruz, film izlemek istiyoruz, işimizde kendimizi geliştirmek istiyoruz. Derslerimizin iyi olmasını istiyoruz. Yani birçok farklı yapmamız gereken şeyi kısa bir zamana sıkıştırmak istiyoruz. Bunu yaparken de birçok engelle karşılaşıyoruz. Konsantre olamama, motivasyon eksikliği, odak problemi vesaire vesaire. Ve bu okumalarımızı elbette kötü yönde etkiliyor. Kitap okurken odaklanamıyoruz. Kitap okurken verim alamıyoruz. Merak etmeyin, bu videoda işinize yarayacak taktikler vereceğim, işinize yarayacak bakış açıları vereceğim ve bu videodan sonra kitap okumalarınız daha verimli hale gelecek. Daha bilinçli kitap okuyabileceksiniz. Konuya geçelim. Öncelikle verimli kitap okumak ne demek? Bunun üzerine konuşmak gerekiyor. Kişiden kişiye göre çok farklı algılanabilen bir şey verimli kitap okumak. Bir ay içinde otuz kitap okumak da verimli kitap okumak olarak nitelendirilebilir. Bir ay içinde okuduğumuz kitapları çok iyi anlamak ve anlamlandırmak da verimli kitap okumak olabilir. Verimli kitap okumak dediğimiz şey en temelinde okuduğumuz kitaptan alabileceğimiz maksimum şey. Şeyin yerine ne koyabiliriz? Bilgi, efendim söyleyeyim haz, estetik zevk, düşünce alanı, perspektif, okuduğumuz kitap her neyse ona göre değişiyor. Ben şahsen okumalarımı en genelden en dara doğru indiriyorum. Nasıl? En temelde bir amacım var, bir istencim var, bir hedefim var. Ve bu hedef öyle şu kadar kitap okuyacağım, bu kadar kitap yazacağım, şu kadar başarılı olacağım tarzı bir hedef değil. Hedefim en temelinde ben nitelikli bir edebiyatçı olmak istiyorum. Ben gelişmiş bir edebiyatçı olmak istiyorum. En temel amacım daima bu. Bunun içine yazarlık da giriyor, okurluk da giriyor, efendime söyleyeyim anlatıcılık da giriyor, eleştirmenlik de giriyor, her şey giriyor. Bu temel hedef bir noktada öz eleştiri yeteneği kazandırıyor. Yani eksik olduğum gerçeğiyle yüzleşmiş oluyorum. Bu tarz şeyleri cümle içinde kullanmakla içselleştirmek arasında ciddi fark var. Evet, ben hiçbir şey bilmediğimin farkındayım ve bu yüzden erdemliyim. Doğru bir yaklaşım değil. Bir konuda eksik olduğunuzu içselleştirmeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Aslında çok fazla kitap okuyarak. Her kitap okuduğunuzda o heyecanınızın, tutkunuzun, öğrenme ve hayal etme arzunuzun diri tutmasını sağlıyorsunuz. Ve devamlı kendinizi yenilemeniz gerektiğini fark ediyorsunuz, geliştirmeniz gerektiğini fark ediyorsunuz. Ve burada çok önemli kritik bir noktayla karşılaşıyorsunuz. O da değişmekten korkmamak gerekiyor. Eğer verimli kitap okumak istiyorsak, bir konuda kendimizi geliştirmek istiyorsak veya bir konuda yetkinlik sahibi olmak istiyorsak, değişmekten, fikirlerimizin değişilmesinden, fikirlerimizin çürütülmesinden, bir şeyleri yanlış bilmekten korkmamak gerekiyor. Yani dogmatik yaklaşmamak gerekiyor. Bu durum bizim belli başlı kitaplardan ibaret bir perspektif benimsememizin önüne geçip daha geniş bir perspektif sağlamamıza sebebiyet veriyor. En nihayetinde bir konuda yetersiz ve eksik olduğumuzun bilincinde olmadan o konu üzerine çalışma yapamayız, o konu üzerine okuma yapamayız. Çünkü bunun bir anlamı yoktur. Bir diğer konu motivasyonlar ve tutkular. Ben yaptığım herhangi bir işte kesinlikle ve kesinlikle motivasyon arayışına girmiyorum. Motivasyon arayışı Bir noktadan sonra tembelliğinizi motive etmeye başlıyor. Bu yüzden de motive ihtiyacı duymayacağım işlere yöneliyorum. Yani içerik üretirken, yazı yazarken, kitap okurken motivasyona ihtiyaç duymuyorum. Çünkü bunu seviyorum. Buna tutkuluyum. Ve bunu arzuluyorum ve günün sonunda da motivasyon ihtiyacı ortadan kalkıyor. Burada şey de denilebilir tabii, motivasyonu yerine ne koyduğunuz önemli. Arzu da bir motivasyon aracı olabilir ama günün sonunda motivasyon beklerken aslında bir hedefin peşine koşarken bunu iteleyecek bir yakıt bekliyoruz ve günün sonunda da hedeften vazgeçtikçe yakıtımız tükeniyor. Yakıt tükendikçe hedeften vazgeçiyoruz. Bu hedefler bu kadar keskin olmak zorunda değil. Başta da söylediğim gibi iyi bir edebiyatçı olmak istiyorum. Benim tek hedefim bu. İşte dünyanın en iyi edebiyatçısı olmalıyım, edebiyattan şöyle kariyer yapmalıyım gibi hedeflerim yok. Bunlar da olabilir. Benim yok. Çok genel bir hedef tutturuyorum ve bu sayede ne olmuş oluyor? İyi bir edebiyatçı olmam için ne yapmam gerekiyor sorusunu cevaplamam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor mesela? Hatırı sayılır düzeyde bir felsefe, tarih, sosyoloji, psikoloji bilgisine ihtiyacım var ve bu alanlarda okuma yapmam gerekiyor. Bu alanlarda kendimi de geliştirmem gerekiyor. Onun dışında bu alanlarda yaptığım okumaları okuduğum romanlarda bulabilmem, gözlemleyebilmem gerekiyor. Temel edebiyat tekniklerini daha da iyi bilmem gerekiyor. Farklı varyasyonlarını, farklı bakış açılarını bilmem gerekiyor. Ve bunları kafamda birleştirip ortak noktalarını yakalayabilmem gerekiyor derken disiplinler arası bir aslında okuma pratiği elde etmiş oluyorum. Ve bu aslında okuduğum bir metnin tarihsel dönemini direkt zihnimde canlandırabilmeme veya okuduğum metnin estetiğinin hangi düşünce akımından yola çıkarak veya hangi sanat akımından yola çıkarak oluşturulduğunu kafamda birleştirebiliyorum ve aslında okumalarım ister istemez daha verimli oluyor. Bu şey demek değil, bunları yapmadan asla kitap okuyamazsınız. Hayır, okuyabilirsiniz. En nihayetinde elinizde bir eser var. Bu hangi tür olursa olsun ama verimli yapmak istiyorsanız bu işi bu şekilde yapmanız daha makbul diyebilirim. Yani kısacası motivasyonunuz sadece öğrenme, merak ve hayal gücü tatmini olmalı. Onun dışındaki herhangi bir motivasyon geçici olacağı için ve kalıcılaşmayacağı için sizi yarı yolda bırakacaktır. Bir diğer tavsiyem, sakın ha sakın ezberlemeye çalışarak okumayın. Kitap böyle okunamaz arkadaşlar. Yani şey problemi vardır ya, bir satırı okuyorum, bir paragrafı okuyorum, diğer paragrafa geçtiğimde o paragraf önceki paragraf üzerine hiçbir şey aklımda kalmıyor. Aslında bu normal bir şey. Yani bu okuma kondisyonunuzu arttırdıkça önüne geçebileceğiniz bir şey. Ezberleme beklentisiyle bir metne girmeyin. Bir metni sakın ha sakın ezberlemeye çalışmayın. Çünkü kompozisyon dediğimiz şey ezberlenmesi için yazılmış metinler değildir. Ezberlenmesi için bir şey yazamazsınız. Zaten filozoflar, edebiyatçılar, bilim insanları, aklınıza artık yazıyla haşır neşir olan kim geliyorsa bulgularını, bakış açılarını ezberletmekten veya tam anlamıyla kelimesine kelimesine ezberlemekten ziyade yazmayı tercih etmelerinin sebebi Bu tarz bulguların, bilgilerin, kısacası entelektüel aktivitenin ezbere dayalı olabilmeye müsait olmayan bir yapıya sahip olması. Yani bir roman ezberlenemez ya da bir felsefi metin ezberlenemez, bir bilimsel makale ezberlenemez. Bu yüzden yazıya ihtiyaç duymuşlardır. Bu noktada sakın ha sakın ezberlemeye çalışmayın. Zaten bir süre sonra şu oluyor. Bir metne belli periyotlarda kitap okuma sayınızı ve hızınızı arttırdıkça o metni içselleştirmeye başlıyorsunuz. Dünyaya o metnin bakış açısından bakabilmeye başlıyorsunuz. O zaman da zaten ezberleme ihtiyacını ortadan kaldırıyorsunuz. Tam da burada hızlı okumadan kısaca bahsedeyim. Korkmayın, reklam <laughs> falan yok. Böyle bir şeyin reklamını almam. Hızlı okuma dediğimiz şey evet vardır. Bu genellikle akademisyenler tarafından kullanılan işte sütunlama tekniği falan filan. Hızlı okuma dediğimiz şey aslında bir metni okumak için türetilmiş teknikler bütünü değildir. Literatür taramak için, efendime söyleyeyim, belki işte memuriyetlerde eski zamanlarda hani memurların bir şeyleri okuması daha da gerekiyordu günümüze nazaran. Onları okuyabilmeleri için aslında zamandan tasarruf etmek için yapılmış bir takım teknikler. Ama bunu unutmamak gerekiyor ki hakim olmadığınız bir alanda bunu yapamazsınız. Yani atıyorum siz bir biyoloji makalesi okuyacaksınız ve bunu hızlı okuma teknikleriyle okumak istiyorsunuz. Hatırı sayılır bir biyoloji literatür bilginiz olmadan bunu yapamazsınız. Yani burada amaç kaynak taramaktır. Yani oturursunuz, gözünüzü hızlı bir şekilde indirirsiniz ve anahtar kelime bazında düşünürsünüz orada. Aradığınız anahtar kelimelerini bulduğunuz metinleri bir kenara ayırırsınız ve onlarla sonradan ilgilenirsiniz. Ancak edebi metinler, felsefi metinler ya da ana metinler bu şekilde okunamaz. Yani bu hızlı okuma teknikleriyle gidip de efendime söyleyeyim bir edebi metine girdiğiniz zaman metin bittikten sonra boşuna okumuş olacaksınız. Çünkü hiçbir şey anlamayacaksınız. İçselleştiremeyeceksiniz ve edebiyatı hiçbir şekilde ortaya çıkartamayacaksınız. Ve bu sefer de bir edebi metni okumanın ne gereği var? İçselleştirmeyecekseniz, anlamayacaksınız, anlamlandırmayacaksınız, yorumlayamayacaksanız metni niye okuyasınız? En nihayetinde okumak eylemi her zaman için, belki de çoğunlukla pratik fayda getirilmesi için yapılmış bir şey değil diyebilirim. Hızlı okuma tekniklerini ben de kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Video hazırlarken literatür taramam gerekiyor belli bir düzey. Tabii bir akademisyen kadar değil ama belli bir düzey literatür taramam gerekiyor. Tek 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 karşıma çıkan her makaleyi baştan sona okuyacak vaktimin olmadığı için hızlı okuma tekniklerini kullanıyorum ve o şekilde ortaya çıkartıyorum. Ama videoyu hazırlarken elediğim kaynakları doğru düzgün okuyup öyle hazırlıyorum. Dikkat! Bir diğer verebileceğim tavsiye, okuduğunuz kitapların kesinlikle ve kesinlikle sahip olduğu disiplinleri iyi bilin arkadaşlar. Bu, bu çok önemli bir konu. Hatta benim gözlemlediğim kadarıyla okurların bazı metinlere girememelerinin, bazı metinleri okuyamamalarının en büyük nedenlerinden biri bu. Bu şey gibi bir şey değil. İşte bir edebiyat metninin hangi akıma sahip olduğunu bilirsek onu daha iyi okuruz. Hayır, daha iyi okuyamayız. O akımın ne olduğunu bilirsek daha iyi okuyabiliriz. Sonuçta romantizm işte coşumculuktur. İşte lise bilgileriyle girip bir romantik metne Pek bir şey değişmez. Bahsettiğim şey şu. Bir roman okumakla şiir okumak arasında ciddi farklılıklar vardır. Hatta modern dönemde yazılmış bir roman okumakla modernist dönemde yazılmış bir roman okumak arasında da ciddi farklılıklar vardır. Postmodern bir roman okumakla da modernist roman okumak arasında ciddi farklılıklar vardır. Burada problem şu. Geleneksel roman dediğimiz şey ya da dünya klasikleri dediğimiz şey ya da kısacası modern edebiyat dediğimiz şey temelinde belli başlı edebiyat kalıpları üzerine kurulmuştur. Akım fark etmeksizin belli başlı karakterizasyon ayrımları vardır ve bunlar keskin. Postmodernist edebiyatta işler tamamıyla farklılaşır. Geleneksel edebiyatta değişmez dediğimiz parçalar ortadan kaldırılmıştır postmodernizmde. Şimdi dolayısıyla biz mesela bu durumda en basit örnek modern edebiyatta lineer bir hikaye okursunuz daima. Modernizmde lineer bir hikaye okumazsınız ama kontrollü bir şekilde zamanın parçalanmasını izlersiniz. Postmodernizmde zaman kavramı ortadan kalkmıştır tamamıyla. E diyoruz hep roman sanatının temel unsurlarından biri zamandır. Ancak bu yer yer bazı akımlarca sorgulanır. Bu sadece modernizme, postmodernizme has bir şey değildir. Zaman kavramı dediğimiz şey e, önceki çağlarda da çokça sorgulanan bir kavramdır. Ancak dışına çok çıkılmamıştır. Bu noktada biz atıyorum postmodernizmde zaman kavramıyla bunların e, yazarların ne gibi bir derdi olduğunu ya da modernizmde yazarların zamanla ne gibi bir derdi olduğunu ortaya çıkartmadığımız sürece o kitaptaki parçalı zaman, o kitaptaki işte aşırı lineer zaman algısı bize saçma gelecektir ve bunu okuyamayacağız. Bu konular sadece bir örnekti. Bu konuları detaylıca anlattığım bir videoda gelecek. Beklemede kalın. Günün sonunda tek tip bir okuma alışkanlığı benimsersek eğer tek tip bir okur haline geliriz ve verim alamayız. Yani bir felsefe metnini okuduğunuz şekilde roman okuyamazsınız. Tam tersi bir roman hikaye okurmuşçasına da felsefe metnine giremezsiniz. Her disiplinin kendine has bir okuma pratiği vardır. Kendine has okuma teknikleri vardır. Bunları ortaya çıkartmak gerekir. Edebiyatın başka bir okuma şekli vardır. Felsefenin başka bir okuma şekli vardır. Bilimsel metinlerin farklı bir okuma şekli vardır. Bu şekilde bu şekilde dallanıp budaklanır. Bunları algılamaya eğilmek gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu nasıl ortaya çıkartabiliriz? Burada da bir diğer maddemiz olan metnin kendi içinde değerlendirmek. Yani yorumlamak anlamında söylemiyorum. Her metnin şüphesiz içinde yazı olan her şeyin bir ritmi vardır arkadaşlar. O ritmi tutmak önemlidir. Yazarı tanımak önemlidir. Yazarın dil kullanımını tanımak önemlidir. E bu da tecrübeyle olur, yani zamanla olacak bir şeydir. O yüzden hızlı okuma dediğimiz şey edebiyat metinlerinde, felsefe metinlerinde çok da doğru değil. Yani her yazarın bir anlatış şekli var, bir ritim şekli var ve bu ritim şeklinin dışına çıkmış oluyorsunuz. Yani aslında yavaş tempoda kaleme alınmış bir hikaye, bir romanı, bir şiiri siz hızlı okumayla okuduğunuz zaman bundan verim alamazsınız. Tam tersine hızlı Tempoda yazılmış bir metni yavaş tempoda okursanız yine verim alamazsınız. Burada metni çözümleyip nasıl bir ritme sahip olduğunu kestirip o hızda, yani yazarın size vaat ettiği hızda okuduğunuz zaman o ritimde bir romandan sıkılma ihtimaliniz yok. Ya da bir romanı bitirememe gibi bir ihtimaliniz yok. Önemli olan orada tam anlamıyla ritme uygun hareket etmek. Ritim metnin içinde değiştiği zaman, ki bu da bir estetik ifade biçimidir, ona göre hareket etmek. Büyük çoğunlukla biz mesela yavaş okunması gereken metinleri hızlı okuduğumuz zaman geriye bir şey kalmıyor. Anlamıyoruz bu metinleri. Çünkü o metnin hızlı okunmaya müsait bir şekilde kaleme alınmamış oluyor. Ama tam tersine çevirdiğimiz zaman, hızlı okunması gereken bir metni yavaş okuduğumuz zaman parçaları birleştiremiyoruz ve günün sonunda ne olmuş oluyor? O metinden sıkılmış oluyoruz, odaklanamıyoruz, konsantre olamıyoruz ve bırakıp bir kenara atıyoruz. Ağır geldi diyerek bir daha da elimize almıyoruz. Ben her roman için ayrı bir okuma tekniği üretirim romana girmeden önce. Önce bir romanı bir incelerim. Bölümlere nasıl ayrılmış, dili nasıl, anlatımı nasıl, hikayeye yaklaşımı nasıl. Birkaç sayfa okuduğunuz zaman bu sonuçlara varabiliyorsunuz. Ondan sonra romana girerim. Bölüm bölüm mü okuyacağım? Atıyorum bölüm bölüm okumama gerek yok. Nasıl okursam öyle mi okuyacağım? Bu şekilde bu şekilde bir ufak bir planlama oluşturuyorum ve öyle devam ediyorum hayatıma. Ve buna ek olarak kendimde edindiğim, kendime dayattığım bir alışkanlığımdan bahsedeyim. Çok çok işime yarıyor. Ya en azından mesela bir metne odaklanmam çok kısa sürüyor bu sayede ya da bir okumam gereken bir şeyin içine direkt girmeme bence işe yarıyor. Bilmiyorum, belki sadece bir placebo etkisidir ama işime yarıyor. Okuma eylemini hayatımın her yerine yayıyorum ben. Sadece kitaplarla sabit tutmuyorum. Örneğin bir konuyu araştırırken onun videosundan önce onunla ilgili yazılmış yazıları okuyorum. Aynı kalitede olup olmamasına önemli değil. Yani izlemeyi okumaktan sonrasına atıyorum. Yani günümüz pratikleri haliyle tam tersi. İlk başta bir şeyin videosunu izliyoruz, sonra onunla ilgili okumalar yapıyoruz. Ben atıyorum ne araştıracağım? İşte elimde kalem var. Dolma kalem nedir tarzı bir araştırma yapacağım. Ben ilk bununla ilgili yazılmış blog yazılarını araştırıyorum. Onları okuyorum. Ondan sonra video izlemeye başlıyorum eğer izlemek istiyorsam hala. Bu okumayı her şeyin önüne geçirmek durumu elinize aldığınız bir kitabın içinde daha rahat girmenizi aslında sağlıyor bir noktada. Ee, bunu da deneyebilirsiniz. Elime aldığım her şeyin üzerindeki yazıyı okuyorum. Ee, bu biraz abartı gelebilir ama işe yarıyor. Yani gerçekten sihirli bir <laughs> yöntem diyebilirim. Ve son olarak da tabii ki de çağımızın en büyük hastalığı olan odak problemi. Odak probleminin üstesinden nasıl gelebiliriz? Odak probleminin birçok farklı sebebi var. Bununla ilgili yazılmış çok çok güzel bilimsel araştırmalar var. Onları mutlaka bakın, okuyun, izleyin nasıl tüketecekseniz. Benim kendi hayatıma uyguladığım şey şu. Odağımı dağıtan her neyse Onu kontrol altına alıyorum. Bu kadar. Bu zor olan kısmı zaten. Hani diyeceksiniz abi onu yapsam zaten odak problemim olmaz ama başka bir teknik, başka bir taktik hiç bulamadım. Sosyal medyada birçok taktik var, işte ince kitaplar okuyun, bilmem ne yapın falan gibisinden. Ya bu tarz şeylere girmeye gerek yok. İnsanlara içerik çıkartacağım diye hiç asılsız denenmemiş tavsiyeler vermeye gerek yok. İnce kitaplar okumak sizin odağınızı falan arttırmaz. Kitap okumak da sizin odağınızı arttırmaz. Odak problemi olduğu için zaten kitap okuyamıyorsunuz büyük çoğunlukta. E çünkü yaşadığımız çağ odaklanmamızı güçleştiren bir çağ. Herhangi bir şeye odaklanmamızı güçleştiren bir çağ. Belki eski çağlardaki insan için odaklanma yeteneği doğuştan gelen bir yetenekti ve korunmaması gereken, yani insanın kendi doğasında olan ve yok olmaya müsait olmayan bir e, özellikti. Çünkü çok fazla uyaran, çok fazla uyarıcı yoktu ama sizin doğduğunuz yer, doğduğunuz gezegende sizin zihninize devamlı bir bombardıman var. Sürekli bir yerlerde yazı görüyorsunuz, bir yerlerde reklam görüyorsunuz, bir yerlerde insan, bir yerde farklılık, devamlı işte sosyal medya farklı bir aslında evren vaat ediyor vesaire. Bunlar işte beyinde bir çorba haline geliyor ve günün sonunda da bir şeylere odaklanamamaya başlıyorsunuz. Bu özelliğinizi korumaya ve bu özelliğinizi geliştirmeye devam etmediğiniz için de böyle kalıyor. Şunu unutmamak gerekiyor. Günümüz çağında odaklanmak doğuştan gelen bir yetenek değil. Evet, doğuştan geliyor ama kaybediliyor. Günümüzde odaklanmak kazanılması ve muhafaza edilmesi gereken bir yetenek, geliştirilmesi gereken bir yetenek. Bunları nasıl yapabilirsiniz? Odaklanmanız gereken işler yapın. Mesela ben burada şeyi sorguluyorum. Bu ince kitap okuyun, işte şöyle yapan diyen arkadaşlara. Bilgisayar oyunları oynamak niçin odaklanma yeteneğini ve konsantrasyon yeteneğinizi arttırmıyor o mantıkta? Sonuçta bir işi yapamıyorsun çünkü odaklanamıyorsun ama o işi yapman için o işi en kolayını yapmak gerekiyor. Bilgisayar oyunu da oynayabilirim o zaman o mantıkta. Asılsız ve bilimsel olmayan e, dayanaklar bunlar. Çok net bir şekilde söyleyeyim. Ben şu şekilde hallediyorum. Kesinlikle burada hani siz de böyle yapın şeklinde değil. Sadece kendi tecrübemi aktaracağım. Ben şu şekilde üstesinden geliyorum. Atıyorum sosyal medya mı benim odaklanmamın önüne geçiyor? Tamamıyla gerçekçi düşünüyorum. Ben sosyal medya hayatımda çıkartamam. Ya da cep telefonunu hayatımdan çıkartamam. E bu yüzden ne yapacağım? Daha kontrollü hareket edeceğim. Mesela cep telefonu kullanma alışkanlığım yok benim. Bilgisayar kullanma alışkanlığım var. Evden dışarı çıktığım an aklıma herhangi bir teknolojik alet kullanmak gelmiyor benim. Bir telefona bakayım vesaire gibi bir şey gelmiyor. Telefonu bazen cebimde bile taşımıyorum, çantamda taşıyorum. Bilgisayarı genelde iş için açtığımdan falan dolayı e, çok fazla bilgisayara da bir işim olmuyor. Bu şekilde bir aslında ne diyebiliriz? Günlük rutinlerinizi değiştirerek, deneyerek, deneyimleyerek bunun üstesinden gelebilirsiniz. Odaklanma beceriniz, kitap okuma pratiklerinizin önüne geçiyorsa dediğim gibi daha da kendinizi zorlamanız gerekiyor. Ben bu şekilde hallediyorum. Odağımı bozacak, odağımı dağıtacak her şeyi hayatımda kontrollü haline geliyor, getiriyorum ve bu sayede böyle bir problemim olmuyor. E dönem dönem benim de mesela kitap okuma verimim düşüyor, düşmüyor değil. Ama onu da bir şekilde üstesinden geliyorum. İşte Kendimi zorluyorum. Kendimi fark ettiğim zaman oturuyorum, Cenker kitap okuman lazım. Ve şunu fark ettim mesela. Bir hafta boyunca mesela kitap oku, kitap oku diye kendimi zorbaladığım zaman kitap okumaya başlıyorum. <laughs> Böyle bir yapı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı ve söylemlerinizi mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Siz nasıl kitap okuyorsunuz ve kitap okuma pratiklerinizi nasıl sürdürüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın, tartışalım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Esen kalınız, hoşça kalınız, mutlu kalınız, kitaplarla kalınız efendim.